Adana Zirai Üretim İşletmesi Tarımsal Yayım ve Hizmetiçi Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ndeyiz. E, bugünkü konumuz ayçiçeği yetiştiriciliğinin e, ikinci kısmına devam etmek istiyoruz. E, kendimi tanıtayım. Ayşe Nuran Çil, e, Yüksek Ziraat Mühendisiyim. E, Modern Bitki Islahı ve Jenerasyon Atlatma Merkezi sorumlusu olarak görev yapıyorum. E, Doğu Akdeniz Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde e, çalışıyorum. Ayçiçeği yetiştiriciliğinde kaldığımız yerden devam edecek olursak, bu bölümde ayçiçeği yabancı otlarından, ayçiçeği hastalıklarından, ayçiçeği zararlılarından, enstitümüzde yaptığımız ayçiçeği ıslahı ve ayçiçeği projelerimizden bahsederek bu bölümü bitirmek istiyoruz. Ayçiçeği ile yetiştiriciliğinde tabii ki yabancı ot mücadelesinin önemi çok büyüktür. Yetiştirme süresi devresinin ilk ayında özellikle yabancı otlarla mücadele çok önem taşıyor ve yapılması gerekiyor bu mücadelenin. Aksi takdirde yüzde yirmi otuzlara varabilen bir verim kaybı oluyor. Dolayısıyla mutlaka yabancı otlar ayçiçeği tarımında mücadelesi çok önemli. Ayçiçeği bitkisi otuz kırk santimetre boylarına geldiğinde gölge yapan bu e, diğer yabancı otlar ayçiçeğinin e, gelişmesini büyük ölçüde engellemektedir. E, ve yabancı ot e, mücadelesi e, hepinizin de bildiği üzere kültürel, mekanik ve kimyasal yöntemlerle e, yapılabilmektedir. Ekim sonrası e, çıkış öncesi kullanılan yabancı otların ilaçları veya işte tarla yüzeyine e, atılması ile e, toprağa karıştırılmaması ile e, tarım e, mücadelesi e, yapılabiliyor. Genelde bunlar e, çıkış sonrası kullanılan ilaçlarda e, bitki iki dört yapraklı olduğu zaman bitkinin bu küçük döneminde kullanılması e, çok etkili oluyor. Uygulamada geç kalınırsa e, ayçiçeği bitkilerine zarar verebileceği için e, yabancı e, otların kontrolü e, iyi yapılamıyor. E, tabii burada her yıl takip etmek gerekiyor. Yani Tarım Bakanlığı'nın ruhsatlı ilaçlarını takip etmek gerekiyor ve bunların uygun dozları ve dönemleri mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Yoksa e, bitkiye büyük oranda zarar verebiliyoruz. Ayçiçeğinde e, birçok yabancı ot var. E, bunlardan mesela yabani hardal, tilki kuyruğu, sirken e, veya e, semizotu, darıcan veya eşek marulu, Yine e, demir dikeni, e, düğün çiçeği, işte köpek üzümü, tarla sarmaşığı, ballı baba, ayrık e, veya işte sütleyen, çoban değneği, çoban çantası, şahdere, yabani yulaf gibi birçok ayçiçeğinde e, yabancı otlarımız mevcuttur. Ama e, tabii ayçiçeğinde e, köklerinde e, ciddi e, sorun yaratan e, ve daha sonra da e, bitkinin tamamen öz suyunu emip e, tamamen bitkide yüzde yüz e, epidemilere, verim e, kayıplarına neden olan e, bir kök paraziti olan orabanjdan bahsetmek istiyoruz. E, slaytlarda da görüldüğü üzere e, ayçiçeğinde zarar veren orabancının birçok e, ırkı mevcut. Aslında bunlar şu ana kadar yedi tane e, ırkı var. E, bunlar bölgelere göre bu ırklar e, değişim gösterebiliyor. E, burada bir orabanj parazitini resmini koyduk. Yine ayçiçeği e, kökünde karışık bir e, popülasyon var. E, yine ayçiçeğini tamamen e, ele geçirmiş durumda. E, orabanj ile bulaşık tarlalarda bu parazite karşı e, hasat tohumluk e, ekilmiş, hastalıklı tohum ekilmişse ayçiçeği bitkisinin e, köklerinde e, bunu e, görebiliyoruz. Zaten bu orabanj paraziti toprağa bir kez girdikten sonra e, en az yedi yıl oradan onu e, sökemiyorsunuz. Ve bitki özellikle e, yıldız tabla dönemi dediğimiz e, ayçiçeklerinin yeni yeni e, dil çiçeklerinin görüldüğü e, dönemde e, bitkinin salgıladığı feromonla beraber e, ayçiçekleri de e, çıkmaya başlıyor, köklere tutunuyor. Daha sonra da e, dört beş hafta sonra e, biz de bu e, şeyleri görebiliyoruz, orabanjları görebiliyoruz. E, bitkinin hasatına kadar bunlar e, devam ediyor. E, bazen bitkiyi tamamen e, ele geçirip e, tamamen dayanıksız bir çeşitse e, yerle bir edip e, yüzde yüz verim kaybını e, oluşturabiliyor. Bunlar için mutlaka dayanıklı çeşit ekilmesi gerekiyor. Yine ayçiçeğinde yüzde yüz e, zarar yapan e, bir hastalık e, olarak ayçiçeği mildiyösünden bahsedebiliriz. Ayçiçeğinin e, çok önemli, belki de en önemli mantari hastalıklarından e, birisidir. Bunun etmeni işte Plasmopara helianthi novat olarak geçiyor. Bitki şekillerde de gördüğümüz gibi ya bodur kalıyor ya tabla yukarıya doğru dik kalıyor ve bu bitkiyle ilgili beyaz <clears throat> Alt kısmında, yani yaprağın alt kısmında başlıyor. Daha ilerleyen kısmında da bitkinin üst kısmında bile e, bu beyaz e, toz şeklinde mildiyo sporlarını görebiliyoruz. Yine e, aşağıdaki yansıda e, her yıl e, toplanan yaprak örneklerimizde de e, görüldüğü gibi bu e, mildiyo hastalığının sporlarını e, görebiliyoruz. Burada da kesinlikle e, bölgelere göre tabii bu ırklar da değişebiliyor. Mutlaka dayanıklı çeşit e, geliştirilmesi gerekiyor. Hem orobanjda hem mildiyoda iki üç yılda da bir değişebilen ırk gelişimlerine göre sürekli yeni dayanıklı çeşit geliştirme ihtiyacı hasıl oluyor. Burada kısaca şöyle bir örnek vermek gerekirse ayçiçeği doğal olarak, yapay olarak şeye bulaştırılmış, yapay olarak bitkimize ve bunun dayanıklı hatta ise yakından baktığımızda dayanıklı olduğunu, bu sporların olmadığını, hastalıklı bitkide mildiyo sporlarını yakından görebiliyoruz. Mutlaka bu testlemelerden geçmiş hatları ekmek gerekiyor. Ayçiçeğinde yine e, daha önemli başka hastalıklar da var. En önemli iki tanesinden bahsetmiştik. Yine burada sklerotinya, e, kök çürüklüğü, ayçiçeği yaprak pası veya vertisilium solgunluğunda e, görebiliyoruz. Yine kök boğazı çürüklüğünü görebiliriz, kurşunu küfü görebiliriz ve yaprak lekesi hastalıkları ayçiçeğinde yine e, önemli zararlar veriyor. E, hastalık ve e, yabancı otlardan bahsettikten sonra e, ayçiçeğindeki zararlılara e, geldiğimizde ise dana burnunu, çayır e, tırtılını veya makaslı böceği veya bozkurtları e, zarar veren ayçiçeğinin önemli zararlıları olarak e, tanıtabiliriz. E, yine enstitümüzde yapacağımız e, bu konudaki e, ıslah çalışmalarından bahsedilmek gerekirse ayçiçeği e, çeşit geliştirme çalışmaları, e, yani hem verimli hem kaliteli hem hastalık ve zararlılara dayanıklı e, hat geliştirme ya da işte e, abiyotik, biyotik e, stres dediğimiz e, yağış ikliminin e, daha e, az olduğu, kurak koşullara daha yüksek toleranslı ya da e, sıcaklık stresine daha e, dayanıklı çeşit geliştirme çalışmaları mevcuttur. Ayçiçeği ıslahı e, herkes tarafından bilindiği gibi e, genellikle e, hibrit ıslahı e, yapılıyor ve hibrit ıslahında sitoplazmik erkek kısırlığın kullanılması şeklinde e, ıslah çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, enstitümüzde ayçiçeği ıslahıyla ilgili dört tane e, ana proje var. Bunlardan bahsetmek istersek, isimlerini verirsek, Doğu Akdeniz bölgesi ayçiçeği ıslah çalışmaları. Bunun içerisinde yağlık çeşit, e, çerezlik çeşit ve süs ayçiçeği e, geliştirme çalışmaları yapılıyor. Bütün bahsettiğimiz bu hastalık ve zararlılara dayanıklı çeşit geliştirme çalışmalarını e, içeriyor. Yine ayçiçeğinde e, kurağa tolerant e, ana baba hatları dediğimiz ebeveyn hatların e, klasik, yani eski usul melezleme e, ve e, yeni teknolojilere uygun olarak biyoteknolojik yöntemlerle kullanılarak geliştirilmesi projesi yürüyor. E, bu da özellikle e, yağışa dayalı olarak geliştirilen e, bu bitkide e, daha dayanıklı, daha verimli çeşitlerin çıkmasını sağlayacağını düşünmekteyiz. Ayçiçeğinde yine e, her yıl hastalıklarda, e, ırklarda değişmeler oluyor dedik. Sürekli yenilenmesi e, ve değiştirilmesi gerekiyor. Yeni çeşitlerin sürekli çalışılması gerekiyor demiştik. İşte bunun için de e, bunun hızlı e, bir sürede yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bununla da ilgili olarak embriyo kültürü yöntemi sayesinde bu süreçler e, çok kısaltılıyor. E, dördüncü projede ise ayçiçeğinde e, yine yüzde yüz epidemilere e, sebep olan, e, verim kayıplarına sebep olan mildiyo hastalığından bahsetmiştik. Bu mildiyo hastalığına dayanıklı hatlar yine biyoteknolojik yöntemlerle, yani markera dayalı seleksiyon ıslahı ve geliştirmesi yöntemleri kullanılarak e, çeşit geliştirme çalışmalarımız sürüyor. E, enstitümüzde e, ayçiçeği yetiştiriciliğinde dayanıklı, genetik olarak dayanıklı, kaliteli, güzel çeşit e, çalışmalarıyla çiftçilerimize uygun tohumların vermesi, e, verilmesi amaçlanmıştır. E, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, bugün anlatacaklarımız bu kadar. Hepiniz e, sağlıcakla kalın, esen kalın.